Geç dedim, geç!
Olur bırak baba.
Bana bak. Eğer o Cem denilen herifle görüşmeye devam edersen ömrünün sonuna kadar bu odada kalırsın. Anladın mı?
Bana engel olamayacaksın. Sen benim hayatıma karışamazsın. Ne yapıyorsun ya? Aç şu kapıyı.
Kerim Allah rızası için kilitleme. Konuşarak yapalım. Ne olursun.
Anne! Konuşacak ne kaldı ki? Lütfen sen karışma.
Baba aç şu kapıyı. Baba! Baba ne olur aç şu kapıyı.
Oğlum duymuyor musun? Kız çığlık çığlığa bağırıyor içeride lütfen.
Baba ne olur aç kapıyı. Baba.
Bana bakın. Ben izin vermedikçe bu kapı asla açılmayacak. Tamam?
Sen çıldırmış olmalısın. Sen çıldırmış olmalısın.
Aç kapıyı ne olur.
Kızım. Kızım.
Baba. Baba aç kapıyı ne olur, aç kapıyı ne olur, ne olur.
Kızım.
Nerede kaldılar?
Of Allah'ım bir şey yapmam lazım.
Efendim Filiz.
Cüneyt biz gelemiyoruz.
Ne oldu? Hayırdır? Bir şey mi oldu?
Evet ortalık karıştı. Sen eve dön, ben sana gelince anlatırım.
Tamam. Tamam hemen geliyorum ben. Cem. Kardeşim benim eve geçmem lazım. Sen daha iyisin değil mi? Gitsin. Bak bir sıkıntı, bir şey olursa yine ara beni. Kusura bakma.
Eyvallah.
Hadi görüşürüz kardeşim benim. Dikkat et.
Ay. Ay.
Gel anneanne. İyi misin?
Kızım nasıl iyi olayım ben? Dayın çıldırmış gibi.
Evet ben de çok şaşırdım. Yani dayımın daha anlayışlı, daha sakin biri olduğunu düşünüyordum.
Öyleydi kızım. Dayım melek gibi adamdı. Ta ki o sinsi yılanın etkisi altına girene kadar.
Anneanne dur gel şöyle yatağa geç.
Kızım,
Yavaş.
dil altına verir misin?
Tamam.
Gel. Al anne. Ver kızım.
Size limonlu su getirdim Sultan Hanım. Tansiyonunuzun düşmesine yardımcı olur.
Sağ ol kızım.
Sağ ol İpek.
Doktor çağırmamı ister misiniz?
Yok gerek yok kızım. İlaç birazdan etkisini gösterir.
Peki. Önemli bir şey olursa ben aşağıdayım.
Filiz, ne yapacağız? Tuğba odasında tek başına ağlamaktan helak olmuştur çocuk.
Kapıyı bir şekilde açmamız lazım anneanne.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.